Arkadaşlar merhaba. Ücretsiz kazan. Bugün sizlerle İngilizce dersi öğreniyoruz.
I drink water.
Drink water. Drink water. Su demek galiba. Su iç, ekmek ne alaka? Su demek galiba. Kontrol edelim. Ben su içerim demekmiş.
He drinks.
He drinks. O içer, güzel diyordu.
The boy eats. Water. Water.
Water.
The boy.
Boy.
The boy eats.
Water var mı acaba? Evet. Oğlan yer demekmiş.
I drink water.
On drink water. İç oğlan su içerim. Ama ben ekmek sıralarını söylüyorum. İç. Ben su içerim.
I drink water.
Water. Ben su içerim. Dersimiz bitti arkadaşlar. Şimdi devam et diyelim. Sonra hediyeni al diyelim. Bir daha devam et. Pazar gününde bir daha buluşacağız. Görüşürüz.